Tekrardan hoş geldiniz sevgili dızolar ve müstakbel dızolar. Bu videoda Jungle'da K'Sante oynayacağız. Niye diye sormayın bilmiyorum. Oynayacağız işte. Hem K'Sante oynayasım vardı hem yeni mod geldi. Hem benim zamanım kısa. Bu modun oyunları kısa sürüyor ya. Benim için iyi yani. Dedim hem yeni modu gösterelim, oynayalım, eğlenelim. Hem ben K'Sante oynayayım. Canım Rework'ten sonra K'Sante oynamak istiyordu. Yani rework diye geçmiyor ama rework yani. Bir de burada eğlenceli olur diye düşündüm. Adamı düşünsenize alıp bizim ormanı sokup bizim şeye dövdürürüz. Mana sorunu da yok şampiyonun burada, o da güzel. Karşı jungle'da da Rengar'la Urgot var. Dörtlükteyken uzak durmaya çalışacağız. Atamadım çarp. Atamadım ya çarp. Oha, iyi vurdu lan. Şaka nokta olmasını beklemedim. Ama ağır kaybettik burayı yani. Lan laner'lar niye saldırıyor tam olarak? Bak git de oradan gold al. Almasın abi. Jungle'larla kalsın yani. Ne derdim var? Lan, ulan Pantheon her şeyden bir şey çalıyorsun lan. Yani Prengi savaşı başlıyor. Ya ne yapıyorsun Evelynn ya? <laughs> Allah'ım ruh hastasına bak. Beni gömçürttü arada yani. Hiçbir şey yapmasa daha iyiydi ama. Anayın ağzı sen kaçamazsın benden bu arada. Kaçtı lan. Ya gerçekten yani tilt oldum bir tık. Maç leş gibi işte ama gene açıda atacağım bu arada maçı <laughs> yani. K'Sante pek uygun değilmiş ya sanki buraya. Ne diyorsunuz? Belki bir tık zayıf kaldı K'Sante burada. Ya da ben kötü oynadığım için de öyle olmuş olabilir. Bu da ihtimal. Uzun süre sonra K'Sante oynayınca bir tık kötü oluyor. Ben... Adam ölmüş lan. Ne kadar çok vuruyor oğlum ya. Shaco. Az önce de çok vurdu. Ya şununla vurduğu hasara bak. Burada bazı şampiyonlar inanılmaz hasar çıkarıyor. Yasuo da öyle mesela. O yüzden banladım Yasuo'yu.
Adamla iteme bak. Yani yarı canımı aldı ama. Neredeyse. EVELYNN jungle dönüyor. Yani niye bensiz dönüyor bilmiyorum jungle ama dönüyor. Eş kestin adamı. Eş ne yapıyor ya? Ben düşünemiyorum ona. Bir tek sen düşünebiliyorsun. Geri zekalı. Bunun yüzünden ölüyorduk az daha ya. Gitmiş diyor ki şaka arkadakidir. Ey yavrum ey. Biz ne şakalar gördük. Şaka her zaman arkadaki olmaz. Şunu açık bırakmışız lan. Ne ateş çemberi paranoya. Oo bu sıkıntı. Bu şey dedi mi? Etrafı göremiyorsun. Yakın durun oğlum. Kaçmayın birbirinizden. Adam nereye kapanacak acaba? Adam bu tarafa geliyor. Abi şuradan görüş alsak. Ya. Yani aşağı doğru gitmemiz lazım.
Kalmak yetmez. Keskin fırtına.
Ne oluyor lan? <laughs> Ölüyordum az daha lan.
Bak en sevmediğim şey nedir biliyor musun? Jungle dönen laner'lar. Hiç sevmem. Siktir git. Ama ben ona yardım edeceğim ki senden o gold'u alayım. Kancık puştu. Hiç sevmem ya. Abiciğim sen laner'sın. Zaten lane XP'ni alıyorsun. Gold'unu alıyorsun. Bırak jungle'ı ya. Jungle nereden kasacaksa her şeyi alırsın. Hiç bu arada K'Sante'yi kullanamadım ha. Daha ulti atmadım ben. Ashe çok vuruyor, milleti dövüyor hep. Buna bir daha bir şey yapmışlar. W'sunun süresini fazla 2.5'a çıkarmış. 1.5'a mı ne çıkarmış? Bir şeyler olmuş. Ya ananın ağzı. Adam saniyede öldürmeyin lan, ben de vurayım biraz. Onunla bir şeyler yaptık ya. Ay. İyi biraz kullandık en azından. Kim ya? Dodge'layamadım. Hiçbir şeyim yoktu. Neyse eşte düştü biraz ya. Şeyin W'sunu yemedik ama. Umarım 20 dakika sürer maç da şu base'ler ayaklanır ya. Benim bir hoşuma gidiyor base'lerin ayaklanması.
30 saniye içinde
Ganimet hırsızı Teemo.
Rakip yakıyor.
Oğlum bir bırakın lan şunu. Bak gene golden böldü. Bir tane vursam. Nerede lan? Uy, kadim aldık.
Tamam, hangisi olduğunu anlamış oldum ya. Tam emin olamamıştım hangisi olduğunu. Ya stack kasamıyorum. Ve ne oğlum böyle? Ne sonunda bir kill aldım ya. Seni kesmem o kadar kolay değil Yone'cim. Hasar veremiyoruz ama. Şey almıyoruz da. Böyle ben alayım da siz kendi aranızda bölüşün. Ya gelme gelme git ya. Oğlum Pantheon aşırı gıcık oldum ya. Çok gıcık herif ya. Her böyle gold alacağımda burnumu sokuyor bir yerden. Benim üstüne 4.5K gold birikmiş. Ne yaptın lan, o sıçra neydi ama? Ya yeseydi keşke Pantheon'u, bilerek saldım da. Ulan gittiğim yerde Shaco vardı lan. Çok güzel combo attım da Shaco'nun yanına götürdüm ya. O Shaco olmasaydı var ya, orada ben çok güzel iş yapabilirim belki. Ne kadar hızlısın lan. Amına koyayım Shaco yani. Ay ananın.
Çöküş başlamak üzere.
Oy nasıl tahmin?
Bekleyin lan.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Heh, kalktı Beyzer. İstediğim oldu.
Rakibin yürüyen merkezini yok et.
Adamların base'ine vurmuşuz lan. Onun canı daha az. Base'ler çok güzel savaşıyor ya. Ben çok seviyorum bunları. Bizim bir tık satış oldu orada. Shaco ile vakit kaybetmeme kararı aldım. Ama çok içeride kaldık. Ulan Shaco'nun taretlerine de şimdi ha. Hop beyli kebap. Bitirmen kuzum, bitirmen. Bitirmen. Bitti ya. Surrender verdiler. Açıkçası beklediğim kadar keyifli olmadı ama ben beklediğim kadar da iyi oynayamadım. Onun da etkisi var. Ya ben daha iyi oynamayı planlıyordum ama bayağı planlıyordum <laughs> kalsın daha iyi oynayacağımı düşünüyordum. Kimseye onar atmayacağım. Reklamımı atayım dur. Ay şeyleri kapattık. Ya ben kötü oynadım. K'Sante'yi uzun süre oynamayınca K'Sante'de zaten bir tık paslanıyorsun böyle. Ya aman aman da kötü oynamamışım da. Hasarım az kaldı. Puşta bak. Bak her şeyi çaldı. Bu Pantheon oyuncuların hepsi böyle. Her şeyi çaldı, bak benden az vurmuş. Benden değil. Komple en az oyunda vurmuş. Yone daha az vurmuş gerçi. Şu tankların hasara bakacağım. Bakayım kaç hasar taklamışız. Ama bizim takımda da en çok ben hasar yemişim. Bir iki böyle güzel an oldu da onun dışında pek aman aman bir oyun sergileyemedik ya. Olsun, yine de keyifli maç olduğunu düşünüyorum. Her videoda söylüyorum, tekrar ediyorum. Kanal izleyicilerin maalesef %80'i kanala abone değil. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Buraya kadar izleyen herkesin eline gözüne yüreğine sağlık efendim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.